Tüfekçi cezan ağa 100.
Bu ne be?
Ne be?
30'du nasıl 100 oldu bu? Bu
100 oldu 30 çıktı 100. Allah.
abi dolar kaç para oldu ki 100 lira oldu bizimki de?
Yolda da düşmez, inmez, düşer çıkmaz aşağı iner.
Yapma be.
He, ne oldu ya?
Ne olacak şimdi bizim halimiz?
Ne olacak halin ya? Allah Allah.
Ne var bizim halimizde?
Ne halinde var?
Bu dolara
Öde. Ödemezsen 100'e çıkar. Daha
dolara ne olacak dolara?
düşer, o da düşmüyor, yukarı çıkıyor, görmüyor musun?
O da yukarı gidiyor.
Daha yukarı çıkıyor be.
Aa, kaç olmuş bugün?
Ne yapacağız onunla be komiserim be?
Baş edemiyoruz biz onunla be komiserim.
Vallahi komiser.
Ben de ödemiyorum, görmüyor musun?
Sen de baş edemiyorsun değil mi?
Tabii.
Sen de onun için zam yapıyorsun.
Hedefi bize yapmak lazım, zam yapmak lazım arkadaşım.
Yap arkadaşım, yap yap. Yap arkadaşım benim.
Yap şekerim benim.
Yap şekerim benim, yap.
<laughs>
Sen de ben gülmüyorsun ha?
<laughs> Bismillah, al bakalım.
He?
Millet görsün para yediğimizi be komiser.
Hı?
Millet görsün biz nasıl para yiyoruz.
Para önemli olan değil. Çok para lazım bize. Çok.
Eyvah.
Çok turşu kuracağız paraları.
Eyvah eyvah. Ha komiserim ne yapacağım bu kadar para ya?
Normal ne yiyeceksin? Az kaldı.
Az kaldı.
Kış gelecek, kış bitecek, kar yağacak, o bitecek.
Değil mi?
Sonra deniz gelecek.
Yaz gelecek, kış bitecek, yaz gelecek. Ya, of.
Ondan sonra biz denize.
Tabii.
Sen denize, biz ne yapacağız burada?
Sen orada, <laughs> yani burada.
Tabii sen burada azap çek.
Sırmala. <laughs>
Biz orada diyecek, sen burada, ben orada. Bir tane daha, bir tane daha,
Hı hı.
bir tane daha kırmızı aldım.
Ne?
Bunun gibi, bundan gibi bir kırmızı aldım.
Ne çanta mı?
<clears throat> Böyle.
Anahtarlık.
Hı.
Ne anahtarı değil be?
Maskot. Ne o?
Atayım sana onu. Bunu bitireyim, atayım. Yok.
Bulgar var mı dışarıda?
Dolu be, kaynıyor be.
Yapma. Ne yapmaya geliyorlar? He?
Alışveriş yapmaya gidiyorlar. Ne yapacaklar?
Sonra alışverişi neden yapıyorlar?
İkinci de ben sıkıştım ya şimdi.
He?
Tuvalete gireyim dedim, ötekine gireyim de öteki daha adi fenerlik yok mu aşağıdaki?
Hı?
Hani orada şimdi para ister, kavga eder, ne oldu, ne oldu diyerek hemen de hop hop tuvalete gittim.
Nereye? Otoparka mı gitti?
Yok. Şu buradakine, köşedekine.
Hı?
Nerede var Adi Fenerli?
Bedesinde her bedesi yok mu be ya?
He.
Hani havuzdan yok mu?
Hı.
Telefonların yok mu?
Tamam.
Eskiden vardı. Ha onun bitişi.
Hı.
Ne yapayım ben?
Adi Fenerli diyorsun he? Adi Cinconlu yok ama değil mi?
Var işlerinde onlardan.
<laughs>
Abi ne oldu size be? Beraber kaldınız. Ne oldu Fener'e? He?
Öyle mi? Hakikaten. Sizin beddualarınız tuttu. De o adi cinconların bedduaları tuttu işte.
Bak, bak görüyor musun?
Hı.
En büyük Fener ama.
Yarın hafta kimin oynuyorsunuz? He?
Kimin oynayalım? Boş ver be. Kimin oynayalım?
Söyleyeyim mi?
Altay'la mı oynayacağız? Kiminle oynayacağız? Göztepe'yle mi oynayacağız?
Ne? Gümrükle oynuyorsunuz. Gümrük sizi yiyecek, sizi yiyecek. Çatır çatır. <laughs> Gideceğiniz gümrüğe.
Karagümrük mü?
Tabii <laughs> ona düşüyorsunuz, ona gidiyorsunuz.
O da Tayyip'in takımı arası sattı. Yener bizi.
Gittiniz.
Yandık yandık.
Yandık.
Buyur komiserim.
Yok yeter yeter.
Yeter mi? Bir tane daha ye.
Onu sen ye.
Peki.
Onu sen ye.
Peki.
Yandık komiserim, yandık.
Bu dolar ne olacak komiser?
Düşmüyor ama yukarı çıkıyor da.
Yukarı mı çıkıyor?
Hı hı.
Sende var mı dolar?
Yok bilmiyorum ben de.
He? Yok mu? Hiç mi yok?
Vardır numunelik be.
Dolarla alışveriş yapmıyor musun?
Yok lan neyle alışveriş yapayım? Neyle? Hı, neyle?
Euro, dolar. Komiser sen de başımıza yarın öbür gün demesin cezaları dolara çevirdim diye.
Hı?
He?
Vallahi bilmem.
Nasıl bilmem. Buyurun.
Aleykümselam, buyurun efendim. Bunu kalkayım. Hadi bakalım.
Buyurun, hoş geldin. Sağ olun.
Tohumların fiyatı ne kadar?
Tohum var mı?
Tohumlar 450 lira.
Tamam.
450 lira bugün itibariyle.
Bugün itibariyle ah be, bir gün önce gelseymişiz 350.
Bir gün önce gelseydin 350 alacaktın.
Bak gördün. Çakı türü şeyler.
Ucundan mı kaybettik?
Var abi, buyurun.
Bıçaklarım şurada.
Ham maddesi onun şey olduğu için, petrol olduğu için dolar da istedi. Hatta bu sabah tekrar sordum adama, fiyat söyleyemeyeceğim dedi, yarın söyleyeceğim. İnan ki fiyat bile söylemedi. Bu gece tekrar hesap çıkarayım, yarın söyleyeceğim dedi.
Yani.
Toptancı İstanbul'da Abdülkadir var ya. Kadir'i aradım.
Yaptık ha.
Tabii. Sabah aradım, vallahi abi dedi, hiç fiyat sormadı. Ben şimdi dedi bu akşam gene çalışacağım.
Çalışacak.
Hesabı yapayım dedi, ona göre gene bildiririm sana.
Tamam.
Kemik saplılar en büyükleri o kadar mı?
Bakıyorum şimdi.
Evet, kemiklerin öyle ama orada ağaç saplılar var bak, özel elle yapma olanlar, onları gördün mü? Önünde bak ha, onlar çok güzel bir şey. Fransız dövme çeliği onlar. Suyun içerisinde bıraksan bile küf yapmaz. Onun özelliği o. Onlardan bayağı satıyoruz. Kendimizin de var bak.
Benim taşı bıçağı olanı da var.
Herkesin var. Herkes birer tane aldı. Bak bende var. Eleman kendine aldı.
Evet, tabii tabii.
Çok hoşumuza gitti yani.
Hepimiz aldık birer tane. Çok eski, çok güzel bıçak.
Gabze var mı?
Kabze yok.
Sula gabzesi.
Ne marka?
14.
14'lü yok.
Yeni model mi yani? Sarsılmaz marsılmaz. He?
Yok eski.
Eski model he. Eski modellerde 14'lü kabze kaldı mı elimizde? Kabze, ha şey.
Ne kabze mi şarjör mü?
Şarjör galiba az kaldı da kabze biraz var galiba ama. Ama ne olduğu da belli değil yani. Hiç, markasını bilmiyoruz bize.
Hı. Attım.
Soruyorsan sorma. <laughs> Sana sormak için soruyorsan sorma. Bilmiyoruz hakikaten.
Arkadaşım.
Ne söyleyeceğimizi bilmiyoruz. Yanlış anlamadı.
Attım.
Ne söyleyeceğimize şaşırdık.
Orijinalinde bir de kilitleri olanları
Attım.
Tamam dostum, sağ ol.
vardı.
Ha sen o Opinel'leri diyorsun ama Opinel'le bunu karşılaştırdım.
Görürsün. Şimdi attım onu.
Bu
Bana attın.
Şimdi sana attım ya.
ondan daha bile iyi yani.
Tamam be, bakacağım.
Şey bakımından kağıt kesmesi bakımından.
Bakacağım komiserim. İyi, sen şimdi nereye gidiyorsun?
Sırf almışım 17 euroya
Buradan daha çarşıya.
Tamam.
Çarşıya.
Opinel'i. Bana gösteriyor kağıt kestiğini
Oradan çarşıya çıkacağım.
Tamam.
böyle. Al dedim ben de bunu. E bu dedim ne kadar dedi. Bu 120 lira
Tamam komiserim, görüşürüz.
Ben de ben de çakı ben de bakma.
böyle böyle. Yani o Opinel'in parasını da iki tane alıyor bundan.
Bak.
Tabii sende de var. Tabii çok güzel.
Durdu böyle bir baktı.
Seninki de çok güzel. Yeter o sana. İşini görür.
Bu ne bu be?
Şey olarak çok güzel yani.
Kesiyor.
Keser tabii.
Çeliği de güzel.
Aynen öyle.
Hı.
Hey.
Samsağı da
Kesmesi falan da çok güzel.
Çak.
keser, domatesi de keser.
Sarımsağı da domatesi de keser, doğru.
Ekmeği de kesiyor, peyniri de ekmeği de kesiyor.
Ekmek. Hepsini keser. Tamam komiserim.
Ben attım sana.
Görüşürüz inşallah. Hadi bakalım, hoşça kal.
Görüşürüz.
Sağ olasın.
Malına göre ne yapacaksın?
Sağ ol.
Hoşça kal. Ciao.
Hoşça kal.